Ragarisi, ragarisi. Very cute ha. Hayvanlar çok güzel ya. Buraya geçen sene de gelmiştik. Şimdi arkadaşımla geldik. Bunlar bu dönemde dışarıda oluyor. Botanik bir park tarzı bir yer yani burası. Aşağı tarafı göl. İzleyenler zaten bilir. Bak, sincap kardeş de burada. Hemen geliyor. Come, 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 come. I can give you something. Come. Ne güzel kardeş gibi yaşıyorlar bunlar ya burada. Where is your friend? Abi şunun güzelliğine bak ya. Ne güzel duruyor. Ya sincapları her yerde görüyorsun ama işte bu sincap bir tık daha farklı, baksana. Alışmış insanlar hareketlere giriyor. Normalde şöyle bir şey görünce ben normalde şey çevirmem sincap ama bunlar da çok farklı. Abi çok güzel ya. Harbiden kuş sesleri falan. Baharın geldiğini anlıyorsun. Spring almost coming. Jose, spring is almost coming, huh?
Yep.
For my YouTube.
Oh, wow.
Yeah. Petty YouTube, but Paboku. I pro my YouTube. If you want, you can continue. Can I pass? Don't look at me. Very crazy. <laughs>
Wait.
Where are you looking for you? <laughs> Abi bunlardan her yerde var ya. Everywhere this bird. I don't know. Burada da bir kuş var. Çok güzel ötüyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşım yanımda. Bu kadar video yeter. Aa, buraya da çıkmışlar. Abi her yerde bunlar ya. Kedi köpek gibi. Kapatıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
It's good, huh?
Oui.
Beaucoup.
Exactly. Don't go there because very dangerous.
See?
I think. Did you start? Seven.
Wait.
Mais il n'y en a pas de grenouille. Il y en a peut-être qu'on va en voir.
Is it good?
Wait. Wait.
You start?
Wait.
No.